Merhaba, aba Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yurt dışında master ve doktora eğitimi alma hedefi olan öğrencilerin karşısına çıkan iki farklı sınav türünü ele alacağız. GRE ve GMAT. Bu iki sınavı karşılaştırmaya başlamadan önce bu sınavlar hakkında hazırlamış olduğumuz GRE ve GMAT videolarına şuradan ulaşabilirsiniz. GRE ve GMAT, lisansüstü yurt dışı başvurularında seviye belirlemek için kullanılan en geçerli iki sınav. İçerik olarak çok büyük farklılıklar olmasa da iki sınavda sahip olduğunuz bilgiyi ölçmek için farklı metodlar izliyor. Her iki sınavda da okuduğunu anlama, sayısal ve kompozisyon kısımları büyük ölçüde benzerlik taşıyor. Öncelikle GMAT, MBA yani işletme master'ı için gerekli olan bir test. GRE ise daha geniş bir alanda geçerli denebilir. Eğer MBA yapmayı düşünüyorsanız GMAT almanız daha faydalı olabilir. Fakat GRE'nin de pek çok farklı işletme bölümü tarafından kabul edildiğini unutmayın. GRE'nin GRE Subject adı altında bölüm spesifik testleri de mevcut. Kendi alanınızda lisans düzeyinde bilgi gerektiren bu sınavlar başvurularınızı güçlendirebiliyor. GMAT'te ise genel sınav haricinde özelleştirilmiş sınavlar yok. Şimdi bu iki sınavı bölümler bazında karşılaştıracağız. GMAT'in Integrated Reasoning bölümü iktisat okumak isteyenler için farklı veri analizi ve grafiklerden oluşan soru tiplerini barındırıyor. GRE'de ise bunun yerine ikinci bir essay yazılıyor. Bu iki sınav arasındaki en büyük farklılıklardan biri. GRE'nin de GMAT'in de quantitative bölümleri büyük ölçüde benzerlik gösteriyor. Ama GRE'nin quantitative bölümünün daha kolay olduğunu söyleyebiliriz. GMAT sınavında bu bölüme spesifik olan bir veri yeterliliği bölümü var. GRE'de ise buna karşılık kuantitatif karşılaştırma bölümü var. GMAT'te ise ayrıca bir kritik muhakeme bölümü var. GRE'nin daha net ve alışılagelmiş matematik soruları var çünkü daha geniş bir başvuru alanına hitap ediyor. GMAT'in ise işletme bölümlerine yönelik ciddi şekilde sayısal muhakeme ve mantık yürütme gerektiren soru tipleri var. Bunun yanında GRE'nin quantitative bölümünde hesap makinesine izin veriliyor. GMAT'te ise verilmiyor. Özetle matematiğinize çok güvenmiyorsanız ve hesaplamalarda yeterince hızlı olmadığınızı düşünüyorsanız GRE sizin için daha uygun bir seçim olabilir. Verbal bölümlerinde GMAT'te sentence correction yani cümle düzeltme, GRE'de ise sentence completion yani cümle tamamlama bölümleri var. Bu iki kısım benzerlik taşısa da soruların biçimleri farklı. GMAT gramer düzeltmeleri beklerken GRE daha çok kelime haznenizi ölçmek için boşluk doldurmanızı bekler. GRE'nin verbal kısmının en yoğun bölümü vocabulary'den oluşuyor. Bu yüzden İngilizce seviyenize göre seçim yapmak önemli. Eğer İngilizcenize çok güvenmiyorsanız ve kelime hazneniz çok geniş değilse GMAT daha uygun bir seçim olabilir. Hem GRE hem GMAT adaptif sınavlar. Yani soruları cevaplama şekliniz daha sonra karşınıza çıkan soruları belirliyor. Eğer kolay soruları doğru cevaplarsanız sonrasında çıkan sorular zorlaşıyor. Ama aralarındaki en büyük fark GRE Section Adaptive, GMAT ise Question Adaptive. Yani GRE bir bölümdeki başarınıza göre bir sonraki bölümde değişiklik meydana getiriyor. GMAT ise bir sorudaki başarınıza göre hemen sonraki sorunun zorluğunu belirliyor. Bundan dolayı GRE'de zorlandığınız soruları atlayıp sonra geri dönme veya cevaplarınızı değiştirme gibi opsiyonlarınız var. GMAT'te soruları teker teker yapmanız gerekiyor ve sonrasında geriye dönüp cevap değiştirme gibi seçeneğiniz yok. Özellikle zaman yönetimi konusunda sıkıntı çeken öğrenciler için GRE daha uygun bir seçenek olabilir.
Genel olarak bu iki sınav arasında hangisi daha kolay sorusuna cevap vermek biraz güç. Bu soruyu cevaplarken aslında pek çok farklı kriteri değerlendirmemiz gerekiyor. Öğrencinin kişisel hedefleri, İngilizce yeterliliği, sayısal hakimiyeti ve hatta sınav anksiyetesiyle başa çıkma şekli belirleyici faktörler olabiliyor. Ücretlendirmeye gelecek olursak GMAT sınavının ücreti 250 dolar. Sınava bir yıl içinde en fazla 5 kere girilebiliyor. GRE General Test'in ücreti ise 255 dolar, Subject testlerin her biri ise 150 dolar. Bu sınava da senede en fazla 5 kere girilebiliyor. Bu iki sınava da online kayıt yaptırılıyor. GRE sınav merkezleri ve kayıt tarihleri için ets.com'a girebilirsiniz. GMAT'in sınav merkezi ve kayıt tarihleri için mba.com'u ziyaret edebilirsiniz. Her okulun belirlemiş olduğu stratejiler ve öğrencilerden beklentileri değişiyor. Hem lisansüstü başvurularınızı buna göre stratejik bir şekilde yönlendirebilmek için hem de hangi sınavı seçerseniz seçin, erişebileceğiniz en iyi skoru elde etmek için profesyonel yardım almak sizin için büyük bir fark yaratabilir. GRE ve GMAT sınavları hakkında daha detaylı bilgi elde etmek için daha önce hazırladığımız videoları aşağıda bulabilirsiniz. Bu sınavlar hakkında sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Bizi sosyal medyadan takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.